The bar and free. You don't need hold anywhere anything, okay?
Say hi.
Şaka yaptık şaka.
Biliyorum.
Olacak. Giderken açarsın.
Tamam.
Babadağ yönetimi, Güç Birliği, Fethiye Güç Birliği e, taleplerimize olumlu cevap vererek Babadağ'daki e, özellikle single'ların, kendi uçanların kapı giriş ücretlerini on sekiz liradan on beş Mayıs tarihine kadar on liraya çekmiş bulunmaktadır ki bu yüzde kırk beşlik bir e, indirime tekabül etmektedir. Ve bunun özellikle Mayıs ve Nisan ayı boyunca çok olumlu getirilerinin olacağını düşünmekteyiz. Yani bir paraşütçü eşittir ortalama olarak dört turist olarak bakacak olursak Babadağ'ın yapmış olduğu bu e, promosyonu son derece olumlu biliyoruz. Kendilerine burada tüm arkadaşlarım adına, tüm Ölüdeniz'deki esnaf arkadaşlarımızın adına çok teşekkür ediyoruz.
Uygulama çok güzel bir kere. Ee, Kadir arkadaşımızın analizleri çok doğru. Buradaki e, single sayısının, single pilot sayısının, yabancı single'ların artması e, buraya daha fazla katkı sağlayacak. Şu andaki özellikle kış sezonunda ihtiyaç olan e, Getiriyi sağlayacaktır. Ama bildiğiniz gibi turizmde sıkıntı var. Bu bir gerçek. Geçen yıl kış oranına bakarsak yüzde seksen oranında bir düşüş var geçen yıl kışa göre. Çünkü bildiğiniz gibi Marmaris geçen sene, Bodrum geçen sene kan ağlarken Fethiye turizminin yüzü güldü. Bunun tek nedeni de Çinlilerdi. Çinliler olmasaydı biz de onlar gibi kan ağlayacaktık. E, Çinlilerin buraya geliş amacı da belli arkadaşlar. Bunlar yamaç paraşütü yapmaya geliyor. Yani yamaç paraşütünün Fethiye sektöründeki ne kadar etkisi olduğunu burada görüyoruz.
Getirisi olacağına eminiz tabii ki. Yani yapılan bu e, destekler turizmi turizm için iyi şeyler. Evet. Sıkıntı sanıyorum ki uçaklarda, yani uçağın gelmemesi. Yani gelmek isteyen İngiliz, Fransız, Alman, Hollandalı e, gelmek istiyor. Bu sefer uçak yok. Yani burada belki de Türk Hava Yolları'na görev düşüyor. Ben onu görüyorum. Yani çünkü gelmek isteyen bir sürü arkadaşımız var. Ama yeteri kadar uçak yok. Yani acenta da satmıyor. Belki geliyor uçaklar, çoğu çekildi diye. Ama onlar da dolu zaten, koltuk yok. Yani en büyük sıkıntı bu, bunu görüyorum ben. Ya bu desteklerle tabii ki artacaktır ama gelmek isteyen de gelemiyor bu sefer de. Ya uçak yok çünkü.
E, giriş ücretlerinden dolayı pilotlar e, buraya gelmek istemiyorlar. Bu alınan paranın çok yüksek olduğunu ve alınan hizmetin bunu karşılamadığını düşünüyorlar. Bunun için gelmiyorlar. E, çok az sayıda grup ve çok az sayıda pilot geliyor. Buradaki fiyat daha e, uygun olursa, giriş ücreti daha uygun olursa e, buradaki hacmin çok daha yüksek olacağını gösteriyor bize.